Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında sizler için çok detaylı videolar hazırladım. Yani A'dan Z'ye nasıl internet üzerinden dükkan kurabileceğinizi size gösteriyor olacağım. Yalnız iyi anlayabilmek için, yani ayrıntıları kaçırmamak için videoyu başından sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Neden? Çünkü bir ayrıntı kaçırırsanız sonradan tekrar geri dönmek zorunda kalırsınız. Başınız ağrır. Onu yapmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda hesap açabilmek için linki videonun altına veriyorum. Oradan girip üye olabilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden de videomuza geçelim. Haydi. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde size ödeme seçenekleri nasıl eklenir onu göstereceğim. Şimdi ana sayfanıza gitmenizi istiyorum M M A'den, yani Wix için. Buradan aşağı inip sol taraftan ayarlar kısmına geleceksiniz. Ayarlarda ortalara doğru Accept Payments kısmı var. Yani işte ödeme kabul et diyelim. Burada siz kredi kartı ve debit, yani banka kartı buradan kabul edebilirsiniz. E, Wix'in çalıştığı birkaç site var. Bunlara, bunlardan bir tanesi de aslında iyzico. Bunu da seçebilirsiniz istiyorsanız. Bu daha çok birisi size işte çek verir ya da cash para verir. Yani bu, bu şekilde ekleyebilirsiniz ama bu o kadar önemli değil. Bizim baktığımız kredi kartı ve banka kartı kesimi yapabilmek. Bu ikisini de ekleyebilirsiniz. Ama bu eklemek demek direkt kabul almak demek değil. Şöyle söyleyeyim. Bağlayalım mesela bunları sitemize. İkisini de bağladık. Ee, şimdi bunları aslında aktive edebilmek için başvuru yapmamız lazım. Shopify ile aynı şekilde zaten. Sitenizi tamamıyla kurmanız lazım. Dizaynını, ürünlerini hepsi tamamıyla yüklü olması lazım. Yani yüzde yüz çalışır halde olması lazım. Sadece son olarak her şey tamam olduktan sonra biz buradan mesela bu ilki Wix'in çalıştığı PayU. Bu bayağı bilinen bir şirket. Dünya üzerinde bilinen bir şirket. Yani Türkiye'de de var zaten. iyzico aslında yani Türk şirketi. Bunu da kullanabilirsiniz. İkisi de olabilir. Şimdi aktive edebilmek için mesela atıyorum bunu diyelim aktive edeceğiz. Bir şey yaratacağız. Şimdi gördüğünüz üzere üç nokta on dokuz yüzde komisyon alıyor. Artı her e, işlem için yirmi beş kuruş alıyor bu iyzico'da. Yani sattığınız her şeyden diyelim. Create account derseniz burada bu hesabı yaratabilmek için direkt zaten sizi iyzico'nun sitesine yolluyor. Buradan başvuru yapmanız lazım. Sonra size geri dönüş yapıyorlar. İşte dediğim gibi hazır olmanız lazım bu başvuru için. Çünkü internet sitenizi nereden sattığınızı istiyorlar. Onlara bakıyorlar. Ona göre kabul ediyorlar. Ya da isterseniz PayU gidersiniz. Oradan bir hesap yaratırsınız. Yine e, başvuru yapacağınız Wix başvuru diye geçiyor gördüğünüz üzere. Wix üzerinden başvuru yapabileceğiniz bir sayfaya atıyor sizi. Buradan da başvuru yapıp tekrar kabul alırsanız aktif yapabiliyorsunuz kredi kartı ya da banka kartı kesiminizi. Yani bu şekilde direkt aktif olduktan sonra da otomatik olarak tıklıyorsunuz zaten bir tuşa, direkt e, eklenmiş oluyor, öyle söyleyebilirim. Onun dışında bir önemli bilgi daha. Yine bu ayarların içerisinde genel bilgilere giderseniz, daha önce söylemiştim bu bilgiyi vereceğim diye. Aşağı kısımda, şimdi ben Dubai'de olduğum için burada dirham olarak geçiyor. Yani Dubai'de lokasyon olarak göründüğüm için. Buradan aslında doları seçebilirsiniz. Neden diyorum? Çünkü doları seçmenin sebebi sitede dolar görünmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bütün dünyaya satıyor olacaksınız. Sonrasından sadece bir ülke ya satıyorsanız, atıyorum mesela sadece işte İngiltere'ye satıyorsunuz, onu pound'a çevirebilirsiniz. Ya da sadece Avrupa'ya satıyorsunuz, işte euro kullanan ülkeye satıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ya da başka işte e, para birimleri olabilir. Ama o tamamıyla duruma göre değişir. Yani bu şekilde değiştirdikten sonra okey diyorsunuz. Kabul edilmiş oluyor. Sitenizde bundan sonra dolar görünecek fiyatlarınız. Yani bu şekilde. Haydi şimdi bir sonraki videonuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size burada satış sayfasının nerede olduğunu, nasıl güncellenebileceğini ya da işte dizaynı nasıl değiştirilebilir bunu gösteriyor olacağım. Şimdi gördüğünüz üzere bu zaten bir e-dükkan taslağı. E-dükkan taslağında zaten dükkanınız var. Yani My Store diye yazıyor. Daha önceden konuştuğumuz gibi istiyorsanız burada Store seçeneği var. Yani buradan da aslında ekleyebiliyorsunuz. Ama zaten ekli olduğu için tekrar yapmayalım bunu. Buradan şeye gidelim. Yani dükkanınıza gitmiş olalım. Tıklayalım mesela dükkan seçeneğinize. Açtınız burada dükkan seçeneğinizi. Gördüğünüz üzere daha dizaynı falan yapmadığımız için eklediğimiz ürünler işte New Arrival sadece bir kategoride eklemiştik. Hatırlıyorsanız küçük bir şey koyun, yazı koyun, bestseller diye yazsın demiştim. Bunların hepsinin renkleri, dizaynları hepsi değişebilir. Bütün eklediğimiz ürünler burada. Şu an bir önceki videoda hatırlıyorsanız dolara çevirdik. yüz seksen dokuz dolar yazıyor. Bunun için biraz yüksek bir fiyat olabilir. O yüzden dirham olarak yazmıştık. Sonra dolara çevirdik. O yüzden bunları düzeltebilirsiniz. Yani doğal olarak fiyatınızı ona göre ayarlayacaksınız. Yani burası sizin satış sayfanız. Diyelim ki buradan görelim nasıl olduğunu beraber. Mesela buradan güncellediğimiz o ürünün sayfasına, ürün sayfasına gidelim. Bakalım nasıl göründüğüne beraber.
Şimdi görüyorsunuz bu şekilde bir ürün sayfamız var. Dediğim gibi bütün dizaynlar değiştirilebilir. Buradan e, işte sepetinize atıyorsunuz ürünü. Sadece kırmızı diyelim seçeneği var. Sadece dediğim gibi bu örnek olarak zaten farklı renklerde de yazabilirsiniz. Zaten kırmızı da değil hepsi. Çok küçük bir kırmızı kısmı var. Fiyatı falan hepsi değişir bunların. Çünkü Shopify'da taslaklar yani temalar belli başlı şeyleri vardı değişebilecek. Ama Wix'te büyüğünden küçüğüne çok detaylı bir şekilde her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Beğendiyseniz tabii bu şekilde de kalabilir. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sade bir e, görünümü var bunun. Şimdi atıyorum add to the cart. Yani işte sepetimize ekledik. İki tane daha önceden eklemiştim ben zaten bunu. Kalsın şimdilik. Diyelim ki sepetinize gidiyoruz buradan. Bu şekilde görünecektir. En sonda checkout kısmına tıkladığınız zaman şimdi size bir ödeme şekli ekleyin diyor. Bunları işte dediğim gibi aktive edebilmek için başvuru yapmanız gerekiyordu hepsi bittikten sonra. Bu olduktan sonra da zaten yapabiliyorsunuz. Buradan işte kalan kısmı sadece kredi kartı bilgilerini verip, yani müşterileriniz bu bilgileri verip sizden satın alması oluyor sadece. Bu şekilde. Şimdi diyelim ki güncellediğimiz yani düzenlediğimiz yere geri dönelim. Sadece göstermek açısından neler değiştirebileceğinizi üzerine tıkladığınızda görüyorsunuz settings kısmı var. Ayarlara gittiğiniz zaman mesela burada zaten bu bir şey, hani sepetiniz yani nasıl göründüğü. Buradan ayarlar kısmından nelerin göründüğünü, dizayn, dizaynlarını, renklerini hepsini değiştirebiliyorsunuz. Yani buton karakterinden mesela şu seçilmiş, böyle bile yapabiliyorsunuz. Bir kere de değişiyor. Rengi kend, yani bunu seçince rengi de değişti. Rengi tamamıyla değiştirebiliyorsunuz. Yani çok detaylı çalışabilirsiniz burada. Tamamıyla size özel hale getirebilirsiniz o yüzden. Gördüğünüz gibi yazıları da değiştirebiliyorsunuz. İstiyorsanız işte indirim kuponu verebiliyorsunuz. Hani promo code kısmı var. Bunları verebiliyorsunuz. Yani her şeyi düşünmüş Wix sizin için. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi kendinize uygun hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Haydi bir sonraki videoya geçelim.
Süper. Videoyu bitirdiniz. Umarım bilgileri çok yararlı bulmuşsunuzdur. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri açarak da bu tarz videoların ilk size gideceğinden emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.